Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk bir yaptığım şeyleri izleyeceğim. Bak yakında şu Fatma'daki ismimi de değiştireceğim. Bak şunları ablam yaptı, bak şunu. Şunu, bunu, bunu, bunu.
M'aura fallu plus de
Ben yapmadım. Ablamınkileri beğenmiyorum işte. Bunu da ben abla. Bak dediklerimi. Editlerimi. Of. Edgar'a bak. Bundan bu etmeyin.
M'aura fallu
Bak dün okula gitmeden önce yapmıştım.
Ama adam yakışıklı mı? Çok yakışıklı.
Maalesef.
Karizma mı? Hayvan gibi.
Yok. Zaten emniyet güzel.
M'aura fallu
Bunlar bakın arkadaşım yazmış yorumları. Aynısı benim yazmış. Ben de kalp bırakmış. Sizler de mi bu kanalda shortlara gidersiniz?
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Pega, mega, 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 meu peru.
Edgar'la atladım işi ipucu soracağım.
Mega, mega.
Ne arıyorsun? Bugün gözü başını birinde yoktu tanıma. Brawl Stars'ta Subway Surfer şey gelmişti yani. Güncellemesi. Şimdi Subway Surfers'ta Brawl Stars güncellemesi var mıymış diye bakacağım. Bakın.
Evet, sırada. Evet, tak tak yapalım.
Tak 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 tak.
Tüm görüntülerini
Şu anda kutuplardayım.
Ablam benimle yarışmaya çalışıyor. Bende 2000 iki tane binlik şey var.
Ve Eşref Tek. Örgütün en tehlikeli, en kurnaz, en acımasız üyesi diyebiliriz kendine.
Esnaf Fatih, Fatih, Fatih.
Eşref ben.
Bunları ben söylemiyorlar.
Burada yakında 40-50 abone olayım, canlı yayını açtığımda yüzümü de göstereceğim. Yalan değil.
Denizin can
Bitti. Yüklenmiştir. Bakın. Bu neyse sınırlı bak. İki kez.
Yat esmer tat sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Bunlar da sınırlı çıkıyorlar.
Kapıda kim var?
O kadar değil ki.
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Ben telif melif mi? Benim yaşım şöyle 26 olduğu için şakalı. Normalde 9 da belki yaşımda falan vardır. Başlayalım. Bak, oh, Brawl Stars şey yaptı bak. Bakalım. Biliyordum zaten. Rekor kırmaya çalışacağız bu bölümde. Dünya bile kaçacağız yani. Kaçmaya çalışacağız yani. Bak ilk adamı geçtik. Şuradan Tabrant yazıyor ya, oradan bakabilirsin tamam. Ben böyle hiç onlara gerek yok. Hiç onları almıyorum. Hiç gereğim yok oraya. Bunlara. Aldık böyle. El Primo. Bak, altınlar çok önemli değil. Altınlar çok önemli değil. Eli bitirdik. Oğlum. Ateşine bırakamam, mücahit olur. Hadi bakalım açtık. Altın kese, bin para. Çıktım. Bakın şu hanımefendi geçme, onu geçmeye çalışacağız Taprant'ta. Taprant ne diye sorarsanız rekor. Yani toplam koşuş gibi bir şey. Rekor koşuş gibi bir şey. Ben şunu, bak ben bunu çok seviyorum. Trenlerin üstünden falan atlayabiliyor. Ve hızlı da götürüyor. Abla bekle. Abla, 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 abla. Heyecanlandım, heyecanlandım. Tam çıkalım.
Ya oğlum. Yakında PUBG de gelebilir. PUBG. Alacağım da almıyorum. Tamam. Bekleyin bir. Şunu çıkart. Şunu çıkart. Sonra şunu şunu. Hadi bay bay. Cibili şak şak. Onun güzelmiş bu arada ha. Çıkamam. Hadi bakalım. Köpeğe bak. Bu özelliğin gelmesini çok istiyorum biraz daha. Çok çok güzel. Oğlum ya. Senin favorin benimki Secret Secret. Benim şey Baba olarak Secret. Bak Secret'ları seviyorum favorim. Babalar. Ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Bunlar üstüne bile niye geçebiliyor? Oğlum ha. Bu sesi çok seviyorum. Neymiş? Onu koyacağım. VP katlayıcı mı? Komik mi? VP katlayıcıları seven var mı? Ne? Ne? İki katla. Kat para. İki kat. Oğlum ya çok zor. 22 bin. Hadi. Hadi o kız geçene kadar yarışacağım. Reklamla yenildim de reklamla yapacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 yat. Yat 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 gel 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 gel. Oğlum o da o benden daha büyükmüş. 83'müş. Ama güzel olmuş ha.
Çiftliği sok sok. Çıkarttık çıkarttık çıkarttık. Bu arada bu reklamlar reklam değildir ha. Ama çıkalım. Şöyle hiçbir şey reklam değil. Siz hiç önemli. Bizim ne yaptığımız. Demez. Abi öyle söylenmez mez mez. Spike. Spike güzel ha bu arada. El Primo. Max var. El Primo var. Dynamike var. Piper var. İşte bir de var. Görüntü. İyi. Ücretsiz veren. Oo! Ücretsiz veriyor sırayla hepsini. Ben bunu istemiyorum ama. Ama ya, ben bunu istiyorum. Bunu ben bunları da istiyorum ben ya. Ben bir şey istemiyorum. Çıktım hepsi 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 hepsi. Bu arada reklam değildir. Reklamsa da döverim. Bekleyin bir. Evet salladı bir tane. Bilmiyorum, bak bak. Bu ne? Yani bir tane daha var. Oo! 13 nerede söyleyeyim? Böyle devam mı? Ne? O Brawl Stars çalıştı tam. Bilmiyorum. Kaç param var benim? 11.000. Harca lan. Harca lan. Çık lan. İblis uçak. Van'dan Raman topu. Çok hızlandık bu arada. Rastgele rastgele rastgele. Oha bize bak. Uhu. Çok seviyorum çok. Çok çok çok. Çok seviyorum bunu çok. Çok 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 çok. Ak. Uğraşı. Oğlum nasıl?
Geçeceğim lan. Geçeceğim lan. Onu geçeceğim bak. 2 milyon TL harcasam bile geçeceğim. TL dedim de oyunda. Gerçek hayatta param gitmiyor yani. Beleş kuruş bedavaya. Hey Siri. Ciblut ut ut. Bizim ne yaptığımız ilgilen. Mez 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 abi söylemez maz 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 muz. Sadece 98. Ya tavsiye yaparım. Baba baba baba. Gitmeyebilirsin. Hiç. Hiç. Okula bile gitmeyeceğiz. İsterseniz hepsi. Ama ben sizi hiç sevmiyorum. Peki ben sevmez miyim? Takla atıyormuş gibi ses geliyor. El Primo, El Primo. Oh! Oğlum ya. O kızı geçsem dedim ben de. Git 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 sen ya. Ya trend yok, reklama. Reklama giriyor abi ya. Hadi of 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 of. Of of. Miş ama. Git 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 para falan. Hadi lan. Miş. Süper. Sapık. Al diyoruz. Evet, siz. Oğlum bak bu sesi istemiyorum. Siz. Hoş bulduk. Al. Tamam lan git. Brawl Stars. Anladım zaten iki bize. Gitti ya. Çok. Çok. <coughs> Çıkmıyor. Hadi güzel. Oh, hoverboard. 3 tane hoverboard. Hoverboard. Bir tane anahtar. Bu anahtarları çok seviyorum. O yüzden de ben seviyorum. Şapka, şapka. Yok ya, param kalmadı. Oldu param kalmamış. Uf. Kızla oynuyor. Bu Janet değil mi normalde? Bilmiyorum vallahi. O kadar çok şey oynamıyorum. 2-3 gündür bayağı bir işim vardı. Onlar falan istedim de okulum okul. Zaten okulun hayırlı olsun lan. Artık ben de okula gidiyorum lan. 4'e geçtim ben. Ama siz kaça geldiniz bilmiyorum. Geçtiniz bilmiyorum bak. Hadi bakalım. El Piri oldu. Ya! Allah Allah. Bugün Subway Surfers oynuyoruz. İki üç çıkıyor. Çift zıplama var. Çift zıplama var. Çift zıplama var. Ben bunu almazsam olmaz.
Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var?
Bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani çupa çupa kop kop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Bunlar insan değil yani şok kalıyorum. İşler dakik dilaver raşe hayır. Bir çeyrek takayım.
Baldızı bala bandırayım. Ben değil bak yapıyorum. Bam. Hadi oğlum artık ya. Rap değil ama kap yapıyorum ben tap. Sana sop yapıyorum. Lan sop değil ama sop yapıyorum. Tamam. Dank dank ikili zıplama. İkili zıplama gitmişti. Çok üzüldüm ya. Ortamlardayım çok yapıyorum. Ben El Piri. El Primo. El Primo. Legendary Star Drop. Legendary. Legendary Star Drop. Legendary. Uf, şöyle. El Primo.
Ortamlardayım, çok yapıyorum. Ay. Sağa gittik. Şöyle sola gittik. Sağ ön zıpladık. Şöyle zıpladık. Öne zıpladık. Sonra sola döndük. Döndük falan fistan sonra. Oraya biz nasıl gidelim oğlum? Ama çift zıplamamız falan olsaydı giderdik. Bunu geçemiyorum bak. Geçemem. Ben bunu geçemem. Geçemem. Geçemem ben bunu. Geçemem. Geçemem. Aa! Ya ver şunu artık ya. 15 tane şeyimiz var ya.
Bir çeyrek takayım.
Niye bilmiyorum. Ama ona inanıyorum.
Bubbles.
Ha, doğru. Blossom, bize yalan söyleyemezsin.
Hadi bakalım devam. Onu yeneceğiz. Önümüzdeki sıralamada olan, top round'da olan. <sighs> Psikop ama çok güzel. O ne lan? Ne yaptık? Paraları niye alamadık? Ortamlardayız, hep kap yapıyor. Yani cıppa cıppa kap yapıyorum ben. Oğlum. Of, of, of. Ortamlardayım, hep çok yapıyorum. Ay çok cıppa cıppa kap yapıyorum. Ay. Ortamlardayım, hep kap yapıyorum. Ay. Kap yapıyorum. Şöyle döndük, şöyle döndük, döndük. Cıppa cıppa kap yapıyorum eğer. Cıppa cıp gibi kop yapıyorum yani kop. Ve bir kop yapıyorum an. Hadi ne? 10 katta geçelim. 12. 12. Ya oğlum bak. Ya versene ya. <laughs> Bam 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 bam. Artı birimiz altı. Şöyle bam. Şöyle bam. Bir daha. Şöyle bitti. Sefer kase. Güzelmiş bu oyunda bayağı. Sevdim. Ama önermiyorum. Reklam değildir bu arada. Telif melif yemeyelim diye söylüyorum. Ben zaten videonun altına yazarım reklam değildir meliftir. Yazarım. Cuppa cuppa ya da kop yapıyorum yani.
Oğlum. Orada ölmeme ihtimalimiz yok. Bismillah. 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 Bir bismillah da, bir bismillah da. Hop hop hop. Oradan çünkü tren geliyordu bak. Mıknatısımız var ama. Ama mıknatısımız da bitti. Hop. Ortamlarda yine kop yapıyorum yani. Ya da kop yapıyorum. Bay bay. Hadi. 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 Çok zor. Çok zor. Çok zor. Ortamlardayım, hep kop yapıyorum. Yani çat çat yapıyorum. Tek paraya geri döndü. Bak şöyle şunları çok seviyorum. Ya te. Al sana kafamı al sana donk donk. Şuraya donk. Git bir. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Yok olmuyor. Şuraya koyduk. Şuraya koyduk. Bitti mi lan? Tüh, çok üzüldüm. Var ya çok. El kaldırıyor bir de, kıyamam sana be. Garibim bir de el kaldırıyor ya. Kıyamam. Bak fark ne kadar çok ama yine de parayı alabiliyor. Bitmeden bir de aldık mı? Uy, uy. Uy, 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 uy. Şunlar, şunlar, şunlar. 18.